Anne, melekler kondu derim, okşasan yanağımı. Gül sinende yatırdın, uyuttun dizlerinde. Büyümüş olsam bile çek gitsin kulağımı. Daha dünkü çocuğum ben senin gözlerinde, gül sinende yatırdın, uyuttun dizlerinde. Aşk gibi mübareksin, kutsalsın ekmek gibi. Cenneti sermiş Rabbim altına ayağının. Sensiz olmak kalbimi yerinden sökmek gibi. Her zerresi gül kokar yüz sürsem ayağının. Cenneti sermiş Rabbim altına ayağının. Rabbim seni başımdan, yanağımdan, yaşımdan sakın eksik etmesin bir ömür nefes nefes. Ayrı kalsam ne çıkar ekmeğimden, aşımdan? Yeter de artar bile senden gelen o tek ses. Sakın eksik etmesin bir ömür nefes nefes. Kimi gün koca dağsın, kimi gün bulut bana. Yavrum diye bakışın dertlerime dermandır. Yalnız varlığın değil hayalin umut bana. Uzaktan seslenişin fani canıma candır. Yavrum diye bakışın dertlerime dermandır. Renklerime renk veren hayatımın nedeni, bir gün bile yormayan, yorulmayan başımda. Taşıyorum yıllardır can kattığın bedeni. Bazı gün neşemdesin, bazı akan yaşımda. Bir gün bile yormayan, yorulmayan başımda. Ali Altınlı. Baba, anlar benim halimden, yokluğunu bilenler. Babam olsa yanımda düşmezdim böylesine. Bir tufan sonrasında gözyaşımı silenler. Sakın mutlu sanmayın, güleriz öylesine. Babam olsa yanımda düşmezdim böylesine. Ne kadar sarılsam da buz gibi mezar taşı, yattığın topraklara cennet gülleri dolsun. Canımdan can gidiyor, dinmez gözümün yaşı. Beni yakan ateşler senden uzakta olsun. Yattığın topraklara cennet gülleri dolsun.
Rüyama gel, gülümse, varlığını bileyim. Geçen yıllar bilirsin aldığını vermiyor. Gülümse evlat deme sensiz nasıl güleyim? Ölüme eren aklım yokluğuna ermiyor. Geçen yıllar bilirsin aldığını vermiyor. Ne kadar saklanacak yüreğimde bu yara? Daha kaç yıl geçecek söylesen ayrı ayrı. Takvimde yaprakların düşüyor sıra sıra. Dayanmak yokluğuna ölüme varış gayrı. Daha kaç yıl geçecek de hadi ayrı ayrı. Mekanın cennet olsun, yerinde rahat uyu. Sorarsan evladını hayat denen yarışta. Yokluğun ucu meçhul, bilinmez derin kuyu. Vuslatım saysam belki bir metre bir karışta. Sorarsan evladını hayat denen yarışta. Ali Altınlı. Canım oğlum, gözlerim neşeyle ağladığı gün, sakın ha aklından çıkmasın oğlum. Sen benim güneşim, tende ateşim, hatrını hayaller yıkmasın oğlum. Ben de bir zamanlar oğuldum oğul, hayırsız vefasız değildim oğul. Diz çöktüm Rabbime, eğildim oğul, gözyaşım bir damla akmasın oğlum. Ne hasret tükenir ne kalpte yara, mektubun ucunu yak ara sıra. Dar gelir yıllardır bana Ankara, hüzünler kalbini yakmasın oğlum. Varlığın içimde doğan güneştir, yokluğun kalbimi yakan ateştir. Sarılman gül kokun cennete eştir, gözlerin yaş dolu bakmasın oğlum. Ya nasip dediğim kaşığımsın sen, yıldızım, güneşim, ışığımsın sen. Yolları gözleyen aşığımsın sen, oğlumsun, aklından çıkmasın oğlum. Ali Altınlı.
Kaldırımlar. Sal altında omuzlar, giderken ağır ağır, kaldırımlar sessizce için için inliyor. Kaldırımlar kimi kör, bazen de kimi sağır, kulak vermiş adımlar bilmem kimi dinliyor. Kutu gibi bir tabut, dört yanında dört kol var. Kaldırımlar taşıyor çoluk çocuk ihtiyar. Yürünen bu menzilde gidilecek çok yol var. Kaldırımlar yüzünde bir gülüş ki bahtiyar. Yetim kalmış çocuğun gözyaşı var izinde. Kaldırımlar besliyor ağlayan her geceyi. Can verirken çiçekler bir annenin dizinde. Kaldırımlar saklarmış günahkar her heceyi. Bir sokak lambasında bir yarayı dağlamak, kaldırımlar talihin tutuyorken yasını. Kaderidir kim bilir gece gündüz ağlamak, kaldırımlar doldurur hep çilegah taşını. Çocukken düşündüğümüz, büyürken koştuğumuz, kaldırımlar taşısın ne varsa benden kalan. Şu hercai sevdanın yüzünden coştuğumuz, kaldırımlar gerçektir, adımlar olsa yalan. Ali Altınlı. Anne, sensiz kuru çöl gibi hem gündüzüm hem gecem. Sen gülersen gül açar dilimdeki her hecem. Başımın tacısın sen, gönül tahtımda ecem. Dünya alem bakmasın, bana bir sen bak anne. Damla damla yağmur ol, gözlerimden ak anne. Büyüdün oğlum dersin, işte ona kanarak. Ben seni bir gün değil her nefeste anarak. Hala gelip üstümü örteceksin sanarak. Hasretlerin yakmasın, sevgin ile yak anne. Damla damla yağmur ol, gözlerimden ak anne.
Canım yansa ansızın, anne diyor her yaşım. Yokluğuna dayanmaz çatlayan sabır taşım. Sensiz eksik bir yanım, hayalin can yoldaşım. Cennet kokan gülleri saçlarına tak anne, damla damla yağmur ol, gözlerimden ak anne. Sen kınalı kuzunun meleştiği her seste, ilahi bir güftesin, sen varsın her nefeste. Şah damarda gezinen can dediğim kafeste, Rabbimden sonra sana secde etmek hak anne, damla damla yağmur ol, gözlerimden ak anne. Yavrundan birkaç satır kabul et anneciğim. Yokluğun şu gönlüme eziyet anneciğim. Merhamet senin adın, merhamet anneciğim. Dünyada senden başka derde derman yok anne. Damla damla yağmur ol, gözlerimden ak anne. Ali Altınlı.